Evet arkadaşlar, yeni bir G T A beş videosuyla karşınızdayız. Bugün bakkal soymaya fazla görüntülenme gelmişti. O dikkatimi çekti. Onu yeniden çekeceğim. Bu arada daha bitmemiş sevimdeyiz. Şu bir tane vardı. Bitmemiş sev göstermiştim, onda oynayacağız. Bu arada Trevor'a maske taktım. Çünkü bir daha gelince bakkalcı bizi tanıyabiliyor. Pompalı çıkartıyor. Hemen vuruyor. Hadi bakalım. Şimdi hemen bir bakkala bakalım haritadan. Bakalım en yakın bakkal. Gidelim şurada. Oha oha oha, çarptık. Hem de çok kötü çarptık. Oha, kapı açıldı. İçeri girebiliyor muyuz? Oo, girebiliyoruz, neyse. Ben videoya devam edeyim. Hadi bakalım. Oha oha oha. Ne yapıyorum ne yapıyorum? Hadi bakalım. Bu arada oyunun sizi gelme sesi size gelmiyor olabilir. Çünkü ben mikrofon kullandığım için mikrofon da benim ağzıma dayalı olduğu için. Hadi hadi hadi. Aa, oyunun sesi de geliyor azıcık da olsa. Oha oha. Hadi. Geldik neredeyse, dayan. Dayan araç. Neyse ben oyunun bir sesini kısayım. Hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakkal karşımıza gördüğünüz gibi. Yani bir sıkıntı var. Biz bakkalı soyuyoruz da nasıl dayanacak araç? Hemen şöyle kaçma pozisyonuna aldıralım aracı. Ben direkt karşıdakiyle kaçarım ya. Önce bir Göremiyor ki. Maske takmaz değil mi? Çünkü bakkala bir daha gelişinizde şu pompalıdan çıkartıyor. Ve A mermisi soygun yapamam. Çok. Yu. Çok. Yuk. Çok. At. Boşalt. Şimdi çekil önümden, diğerini de soyacağım. İkincisini de böyle kırabiliyorsunuz mermi atarak. Çık- bir yıldız gibi görünebilir ama çıktığınızda bakın iki yıldız olacak aniden. Kaç. Hadi hadi. Ne bekliyorsun lan? Geliyor polis. Orada. Arkamda. Polis her yerde. Bir yer hariç. Oh, geliyor. Uf, polisten böyle kurtulur. Peşime adam takıldı. Olamaz. Arabada kullanabileceğim hiçbir silahım yok. Hey. Oo, kurtulmuşuz. Hemen bir diğer bakkalımıza geçelim. Çekil. Hadi go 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 set. Aa, daha demin soyduğumuz mekan. Neyse aynı yeri soyacak değilim. Gideyim. Bu bakkalı da soyayım. Polislerden kaçayım.
Bu arada videoların hani geç yüklenme diye bir tarzı yok, şey geç yükleniyor diye az yapıyor değilim tabii ki de. Tabii on dakikadan kısa süre yaparsan aniden hemen geliyor. Yalnız bu arabayla bir bakkal soyulmaz. Araba satılık mı? Ha, bir kurşun. Al bir kurşun. Sana indir. Senin için fazladan para verdim. Daha doğrusu kurşun. Hadi diğer bakkalımıza geçelim. Dur. Silahlar geldi. Hemen şunları halledeyim. Tabii ki de koşarak. Ha, ah, tamam gittiler. Çok garip. Burada bakkal olmalıydı. Ha, burada. Hemen şöyle park edeyim. Direkt silahla girmeyeceğim tabii ki, biraz alışveriş yapayım. Oo, sen aynı amcasın. Ee, sen bir sorum olacaktı. A K kırk yedi mi istersin? Yoksa Carbine Rifle mı? Bence A K kırk yedi. Bullshit! O piller Duracell. Aa, Supercell. Duracell'e Supercell diyorlar. Oo. Arkamdan çıkarmazsın değil mi? Pompalı. Hayır şimdi. Bas gaza. Hadi hadi. Çalış. Çalış o. Çalıştı, koş, oradan geliyor. Koş ne ya? Git. Hayır, görecek görecek, hızlan hızlan. Hızlan. Hızlan, görecek. Sanırım bu iş cepte kurtulduk. Hayır, orada. Görecek. Hızlan hızlan hızlan. Hayır. Süper. Görmez. Görmeyecek seni. Görmeyecek. Vallahi da billahi da görmedi. Allah'ıma kitabıma görmedi. Yanımdan geçiyor ve görmüyor. Ve kurtulduk galiba polisten. O zaman son bir şey yapmak istiyorum. Ee, tamam yapamıyorum. <laughs> Neyse o zaman bir bakkal daha başarıyla soyuldu.
Neyse, videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. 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 Hadi be.